Evet, merhabalar. E, bu videomuzda prefix ayarlama komutunu yapacağız. Aslında bu komutu şu ana kadar öğrendiklerinizde siz kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat yine de pratik olması açısından ben de yapacağım bu komutu. Ama lütfen siz videoyu izlemeden önce kendiniz yapmayı deneyin. E, bakın bir yapabiliyor musunuz? Ondan sonra videoya bak bakın. Şimdi database'imi açıyorum. Öncelikle tabii ki e, sunucuyu, her sunucu farklı prefix kullanabilir. Öncelikle prefix ayarlamadan kastım ne? Normalde bizim prefiximiz ayarladığımız ünlemdi. E, ben şunu istiyorum. Ünlem prefix ayarla yazıp buraya herhangi bir şey yazdıkları zaman, mesela A ünlem yazdıkları zaman bu yazılan şeyin prefix olmasını istiyorum. Şimdi onun için şöyle bir şey yapacağım. Guild hemen altına, şu üstte olsun istiyorum birazcık. Prefix diyeceğim. Type'ım sequelize.string, bir string verisi tutacak. Ee, herhangi bir unique'lik bir durum yok. Default value'si olacak. O da ünlem olsun istiyorum. Virgülü unutmayın. Şimdi veri tabanı kaydettikten sonra ne yapıyorduk? Her zaman gibi database nokta S Q Lite'ımı siliyorum ve tekrar oluşturuyorum. Evet, bunu şimdi silebilirim. Şu an hazır. Şimdi bir prefix ayarla komutu yazıyorum. Prefix ayarla nokta J S. Her zaman yaptıklarımızı yapıyoruz. Name'imiz prefix ayarla. Kategorimiz yetkili olsun istiyorum. Sadece yetkililer değiştirebilsin. Ee, bunun dışında description botun prefixini değiştirmeye yarar yazayım. Siz daha güzel şeyler yazmaya çalışın. Ee, cooldown'ı beş saniye olsun. Valid only true. Hmm. Ne kaldı başka? Ben bakalım hemen. Az kopya tutacağız ama. Aliases kaldı. O da kısaltmalar. Prefix ayarla. P ayarla gibi şeyler koyuyorum. Execute artık. Message args. Daha sonrasını direkt şuradan alacağım. Her zaman yaptığımız şeyler. Emojiyi almayacağım. Ben buraya emoji kullanmayacağım. Ama kullanmayı düşünüyorsanız alın siz. Evet. Şimdi temel mantık ne tabii ki? Ee, ben bu tag'im üzerinden veri tabanıma yeni de prefix kaydedeceğim. app nokta J S'te ben burada prefiximi çekerken veya e, komutlarımın içerisinde prefiximi çekerken e, veri tabanından çekeceğim. Direkt e, config'den çekmeyeceğim. Çünkü config'i hatırlarsanız biz prefix yazmıştık ve oradan çekiyorduk. Ama ihtiyacımız kalmayacak. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. If e, şöyle yapalım. Zaten prefix dediğimiz şey tek kelime olur. Yani ünlem olur. İsterlerse burada prefix A S D ünlem de yapabilirler. Bu da bir prefix olabilir. İstediklerini yapabilirler. Şöyle yapıyorum. If diyorum. Ee, arg sıfır varsa, yani herhangi bir argüman girilmişse, girilmemişse kontrol edelim. Return message nokta channel nokta send embed diyorum. Info Lütfen yeni prefix'i giriniz. Eğer girilmişse şöyle bir şey diyorum. Ee, şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunları bir sınır koymam koymak istiyorum. Yani mesela şöyle bir prefix olmaz. Tamam, A S'de dönülen bir prefix olur ama düşünsenize şöyle bir prefix yapıyorlar. E, şurada bir prefix yapılabilir bizim şu an bu komutumuza göre. E, Bir sınır koymak istiyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben koymak istiyorum. Arg sıfır nokta length. Arg sıfır nokta length'i bir yazdıralım, length yazdıralım çünkü biraz yaptıklarımızdan farklı. Args nokta length yapıyorduk daha önce. Test yazıyorum. Bakın dört yazdı. Çünkü ben args'ımın uzunluğunu almadım. Şu an args'ımın uzunluğu bir. Bir tane argümanım var. Fakat sıfırıncı argümanın uzunluğunu aldım. Sıfırıncı argüman ne? Test. Eğer e, girilen obje, yani length'ini almak istediğim şey bir e, string ise, bir yazı ise onun yazının uzunluğunu alır. dört. Bakın dört karakter var burada. Ve diyorum ki burada if arg sıfır nokta length büyüktür beş ise, beşten büyük olmasını istiyorum. Return, yanlış yaptık. Message nokta channel nokta send embed prefix en fazla prefix uzunluğu en fazla beş olabilir diyorum. Prefix ayarlar start atıyorum ve şimdi deniyorum. Bir şey yazdım. Kısa bir şey yazdım. Herhangi bir sıkıntı çıkarmadı ama uzun bir şey yazdığım zaman bana, evet, cooldown'a takıldık. Evet, prefix uzunluğu en fazla beş olabilir dedi. Biraz daha düzgün yazılabilir. Şu an aklıma daha iyi bir şey gelmedi. Şimdi artık e, kontrollerimizi yaptığımız, kontrollerimizi yaptığımıza göre direkt olarak prefix'i güncelleyebiliriz. E, ben şöyle diyorum. Await text nokta update ki await yaptığımız için fonksiyonumuzu asenkron yapmamız gerekiyor, unutmayın. Update dedim. İlk kısmı güncelleyeceğim veri. Prefix'i arg sıfırı güncelleyeceğim prefix'i veri tabanındaki. E, sorgumu yazacağım. Where guild I D'si message nokta guild nokta I D olan. Güncelledikten sonra şöyle diyeceğim. Return message nokta channel nokta send embed prefix başarıyla. Şu daha önce kullandığımız bir yapı vardı, hatırlıyor musunuz? Şu. İki tane şöyle yapı göstereyim. İki tane bundan açıyoruz. Bunun başına bir tane, bunun başına bir tane koyup buraya yazımızı yazıyoruz. Bunu böyle şunun içerisinde gönderiyordu. Bu şekilde böyle garip yazı olarak gönderiyordu. Bunu kullanacağım.
Arg sıfır olarak ayarlandı diyorum ve şimdi komutumuzu deneyelim. Prefix ayarla A ünlem yazıyorum ve diyor ki prefix başarılı A ünlem olarak ayarlandı. Evet. İstediğimiz buydu. Fakat şu an tabii ki veri tabanı değiştirdi ama hala ünlemle çalışıyor farkındaysanız. Çünkü henüz kontrolleri config'e göre, gö- config'deki pre- e, config'imiz vardı ya burada. Şu an açmıyorum bilerek token'ım yazdığı için. Config'imin içerisindeki prefix'e göre yapıyor. Öncelikle app nokta J S'e giriyorum. Önce buradan başlayacağım. Affedersiniz. Önce buradan başlayacağım. Ee, şimdi burada prefix'i şurada almışız. Bakın, prefix'i burada almışız. Ben buradan siliyorum prefix'imi. Burada prefix'in yerlerinin tamamına şöyle bir şey yapacağım burada. Const prefix eşittir. Hatta bunu yapmadan önce, evet, şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, şimdi biz aşağıda burada bir yerde olması gerekiyor. Evet, burada bakın tag, tag'imizi biz burada tanımlamıştık. Yani eğer, eğer herhangi bir komut girilmişse tag'imizi tanımlamıştık. Fakat artık bizim bu tag'imizi buradan alıp şöyle çıkıp buraya koymamız gerekiyor. Bunun yanına. Neden koymamız gerekiyor? Çünkü biz argümanları alırken bize prefix'in uzunluğu gerekiyor. Dolayısıyla prefix'imizi çekmemiz lazım. Ama prefix'imizi çekmek için veri tabanına ihtiyacımız var. O yüzden tag'i bu şekilde yukarı almam gerekiyor. Ve burada diyorum ki isterseniz const prefix de diyebilirim veya çok fazla yerde kullanıyor muyuz prefix'i? İki yerde kullanıyoruz. İki yerde kullanmak için şey gerek yok. Tanımlamama gerek yok. Tag nokta get diyorum. Ee, parantez açıp prefix yazıyorum. Bu kadar. Bu arada aynı anda ikisini beraber nasıl aynı anda düzeltiyorsun diye sorarsanız onu da hemen göstereyim. Visual Studio Code'da e, herhangi bir kelime seçtiğiniz zaman bakın zaten ikisi de böyle bir şey oldu. E, highlight nasıl desem, böyle parlama oldu yani arkasında. Arkasında bir e, rengini değiştirdim. Bu şekilde olduğu zaman C T R L D'ye, Denizli'ye bastığınız zaman aynı anda iki kelime de aynı şekilde bu şekilde şey düzeltebiliyorum. Burada tag nokta get deyip prefix'imi yazdığım zaman artık veri tabanından çekecek prefix'imi. Yani e, başka prefix yok değil mi? Burada yok. Evet. Botumu kapatıp açıyorum. Şimdi bakın. Ünlem help yazıyorum ve herhangi bir cevap vermiyor. Çünkü benim prefix'imi ben burada bir yerde değiştirdim. A ünlem yapmıştım. A ünlem help yap- yazıyorum ve şu an cevap geldi. A ünlem prefix ayarla test diyorum. Evet, keşke test yapmasaydım. Şimdi teste cevap verecek. Test help demem gerekiyor. Test prefix ayarla ünlem yapıyorum. Prefix'im ünlem olsun, daha rahat olsun. Yani dediğim gibi herhangi bir kelimeyi, herhangi bir şeyi prefix yapabilecekler bu sayede. Bunu botunuza bence eklemeniz gerekiyor. Çünkü birden fazla bot olabilir e, botunuzu kullanan kişilerin sunucularında ve prefixlerin çakışma ihtimali var. Bu gibi durumlara karşı e, eğer botunuzun, özellikle de botunuzun prefixini ünlem yapacaksanız e, tabii ki farklı bir şey yapacaksınız. Ben daha böyle güzel bir şey buldum, eklemek istemiyorum derseniz eklemeyebilirsiniz ama güzel bir özelliktir. Ben eklemenizi tavsiye ederim. Fakat bu yeterli değil.
Çünkü bazı komutlarım içerisinde de ben prefix kullandım. Onları bulalım. Hızlıca komutlara bakalım tek tek. Burada yok. Şöyle C T R L F ile arıyorum. Bakın burada prefix var. Prefix nerede tanımlıyorum? Config'den tanımlıyorum. Artık ben bunu sileceğim. Ve şurada şunu diyeceğim. Data'nın altında const prefix eşittir tag nokta get prefix. Artık bu sayede oradaki prefix yerine buradaki prefix çek- çekecek. Dolayısıyla veri tabanındaki prefix'i almış olacak. Eğer ben bunu buraya yazmasaydım, bu, burada ben diyelim ki ben ünlem prefix ayarla a ünlem yaptım. Yani botumun artık yeni prefixi a ünlem. Ama ben yine ünlem a mesaj nasıl neydi? A ünlem a mesaj dediğimiz zaman bakın ünlem yazıyor hala başında. Bunların a ünlem olarak düzel değişmesini istiyorum. Benim prefixime göre değişsin istiyorum. O yüzden e, bu şekilde aldım. Tabii ki e, a ünlem reset attığım zaman buna bakın a ünlem olarak düzeldi. Hızlıca buralara bakıyorum. Burada yok. Şuraya prefix yazıyorum. Burada var. Hemen bunu siliyoruz. Const prefix eşittir tag nokta get prefix. E tabii ki siz burada değişken tanımlamak zorunda da değilsiniz. Gidip normalde yazabilirsiniz ama burada üç farklı yerde prefix, burada işte beş farklı falan yerde prefix kullanıldığı için değişken tanımlamak istedim. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hemen buraya bakalım. Burada da prefiximiz var. Mesela burada değişkene gerek yok çünkü zaten bir tane yerde kullanmışım. Tag nokta get prefix diyebilirim. Burada prefixim var. Burada. Şunu silelim. Hemen burada const prefix eşittir tag nokta get prefix. Buraya bakalım. Burada yok. Burada kesin vardır. Evet, burada da var. Şurada diyeceğim ki const prefix kaç yerde kullanmışız? İki yerde. Tanımlayalım. Tag nokta get prefix diyorum. Burada yok. Muhtemelen vardır. Const prefix eşittir tag nokta get prefix. Artık bunu kopyalayacağım. Her seferinde yazmak istemiyorum. Burada prefix yok. Burada prefix yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Yok. Burada var. Diyorum ve tek buraya yazacağım. Yazı tura burada yok. Ve yetkili son olarak da burada var. Evet. Evet, artık şu anda bütün komutlarımız bizim veri tabanındaki prefix sistemimize bağlanmış oldu. Artık yeni bir komut eklediğimiz zaman ve komutumuzda prefiximizi kullanacağımız zaman tag nokta get prefix diyerek çekeceğiz bunu. Evet, e, veri tabanı üzerinden prefiximi çekerek yapacağım. E, mesela a ünlem genel yardım yazayım daha doğrusu. Burada örnek olarak görelim. Hata oluşmuş. Tag is not defined. Yardımın içerisinde çünkü tag'i alamamışız. Bakın. E, bu gibi hatalar alabilirsiniz. Tag is not defined diye. Çünkü e, tag'imi yani veri tabanımı çalıştırmam gereken, tag nokta get çalıştırmam gereken tag'i ben buraya yollamışım, yollamamışım. Onu da şuradan alacağız.
E, bunu yaptıktan sonra tek tek deneyin komutları bu arada. Ben bakmayı unuttum şu execute kısmına. Şunu alalım şöyle. Yardımın içerisine atalım mesela. Tek tek bu komutları deneyin. Unuttuğumuz illa vardır. İlla olabilir. Yani düşünüyorum mesela genel yetkili komutunu unutmuş olabiliriz. Evet. Burada prefiximi çekiyorum ama tag'imi almıyorum bakın. Bunu da silelim. Genel komutunda da olabilir. Nerede o genel komutu? Burada. Bakın. Burada da prefiximi kullanmıyor muyum burada? Kullanıyorum. Yani bakın tag nokta get yapıyorum ama tag'imi burada almamışım. Bunu da düzeltin gibi. Daha belki vardır. Çok emin değilim. Siz yine kontrol edin tek tek böyle bu komutları. Ben böyle göz ucuyla bakıyorum ama e, şu an göremedim. Siz yine de hata alırsanız ya tek tek bakmanıza gerek yok. Komutları deneyin tek tek. Hata alırsanız eğer bunu hemen düzeltebilirsiniz. Şimdi artık e, prefix sistemini veri tabanına bağladığımız için config'deki prefix kısmına, hani o config'e yazmıştık ya prefix kısmı. O satırı artık silebilirsiniz. Ben şu an açmıyorum. Hani blurlamakla uğraşmak çok istemiyorum. Config'in içerisinde, config'iniz içerisinde artık prefix'inizi silebilirsiniz. Çok da bir önemi yok artık.